Sevgili mahalleli, bu hafta mobilya bölümünde mobilyalar hakkında bilgiler almaya devam ediyoruz.
Efendim Londra Mahallesi'ne bir kez daha hoş geldiniz. Malum artık yaz geldi. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Büyük Britanya'da yaşayan vatandaşlarımız da artık çantalarını hazırladılar. Zira Türkiye'ye doğru yola çıkmaya hazırlanıyorlar. Türkiye'ye doğru yola çıkarken aslında vatandaşlarımızın aklında hep bazı soru işaretleri var. O soru işaretlerinden bir tanesi de İngiltere'deki evlerin durumu malum. Özellikle evler küçük. İşte evleri için Türkiye'den acaba uygun eşyalar, uygun fiyata, uygun mobilya ürünleri bulabilir miyiz düşüncesinde olan vatandaşlarımız olabilir. Bu konu ve bunun bütün detaylarını konuşacağız şimdi. Yanımızda Soner Bey var. Soner Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar Adnan Bey.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun, çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yaz dönemi aslında Türkiye'li vatandaşlarımız için bir anlamda memleket hasreti giderme ama bir anlamda buraya gelirken de eli boş dönmeme dönemi. Özellikle mobilya konusunda vatandaşlarımıza neler tavsiye edersiniz? Türkiye'den alınacak mobilya İngiltere'deki evlere uyumluluk gösterir mi?
Hı hı. Birincisi İngiltere'deki evlerin boyutları Türkiye'deki evlere göre kıyasla biraz daha malumunuz küçük oluyor. O yüzden izleyicilerimizin Türkiye'de beğenip, karar verip beğendiği, aldığı ürünler buraya geldikleri takdirde evlerine sığmamama gibi bir problemi oluyor. Türkiye'deki mobilyaların İngiltere'deki evlere uyum probleminden ziyade bu ürünleri buraya getirmek daha da büyük bir problem. Çünkü biz bizim ürünlerimizi yanmazlık sertifikasına göre üretiyoruz. Bu da İngiltere'de kesin ve net olan bir şey. Yani yanmazlık sertifikasız ürün buraya getirilemez. Bu yüzden izleyicilerimiz çeşitli problemlerle karşılaşabilirler. Onun haricinde getirseler bile herhangi bir şekilde e, tamamen garanti kapsamından çıkmış bulunuyor. Çünkü yurt dışına çıktığı için ürün. Ve hiçbir e, satış sonrası hizmetten faydalanamıyorlar.
Soner Bey, Türkiye'den bir mobilya aldığınızda bunlar karşılaşılması muhtemel sorunlar. Bu sorunlarla vatandaşlarımız karşılaşabilirler. Peki sizden mobilya almanın avantajı ne olacak bu durumda?
Öncelikle fiyat olarak ürünlerimiz gerçekten şu an özellikle çok uygun. Bunun haricinde bizim satış sonrası hizmetimizde yaklaşık altmış yetmiş kişi çalışıyor. Yani satış sonrası hizmetimizle e, misafir izleyicilerimize her türlü desteği sağlayabiliyoruz. Onun haricinde ürün çeşitliliğimiz e, Türkiye'deki olan ürünlerin yüzde doksan doksan beş civarını buraya getirebiliyoruz. Onun haricinde e, buradaki evlerin malum çoğu düzensiz, küçük, girişleri dar vesaire. Bu konuda problemleri de biz müşterilerimize yaşatmıyoruz. Çünkü e, e, ücretsiz olarak gönderdiğimiz mimarlık servisimizle bu konuların hepsi tamamen çözülmüş oluyor. Mimarlarımız evin bir ucundan bir ucuna komple milimetrik olarak ölçüm yapıyor.
Ve bunu e, ölçümden sonra müşterilerimize bilgisayar ekranında üç D olarak çok net şekilde gösterebiliyor. Bu yüzden de müşterilerimiz ürünleri evine getirmeden evin içinde ürünleri aldıktan sonra neye benzeyeceğini, neyin nasıl duracağını daha almadan görmüş oluyor. Ve ürünü aldıktan sonra herhangi bir sürprizle karşılaşmıyor.
Soner Bey, yayın öncesinde konuşmamızda yaz için sürprizler olduğunu söylemiştiniz ama o müjdeyi de yayında vereceğinizi söylemiştiniz. Dilerseniz Londra Mahallesi izleyicileri için o yaz sürprizleriniz nelerdir onları da öğrenelim.
Evet Adnan Bey, bu yaza özel çok büyük sürprizlerimiz var. Bildiğiniz gibi bizim Dogtas olarak Londra'da beş şubemiz var. Bu şubemiz üç katlı, Avrupa'nın en büyük mobilya firma mağazalarından biri oldu. Bu bütün beş şubemizde birden bu yaza özel yüzde elliye varan indirimlerimiz mevcut. İzleyicilerimiz geldiği zaman bu fırsatlardan rahatlıkla faydalanabilirler.
Soner Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim bu hafta da mobilya ve dekorasyon bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Haftaya mobilyalar hakkında bilgiler almaya devam edeceğiz. İyi seyirler.